Bugün kentimizin en eski mahallelerinden birindeyiz. Gelin görün ki yedi yıldır ilkokulu yok. Göz bebeği çocuklarımız tam yedi eğitim öğretim yılıdır adeta sürgünde eğitim öğretim hakkını kullanabiliyor. Çocuklarımız karda, kışta, yağmurda uzun mesafeler yürüyerek okula gitmek zorunda kalıyor. Çocuklara yapılan bu haksızlık daha fazla sürdürülmemeli ve bir an önce inşaatı bitirilerek okulumuz eğitim öğretime hazır hale getirilmelidir. Biz inanıyoruz ki çocuklarımızın eğitiminden daha öncelikli bir şey olamaz. Ve bu inşaatın tamamlanıp eğitim öğretime açılması için hiçbir engel olamaz.
yedi yıldır okulumuz açılmadı. yedi yıldır bu üç mahalleye hitap eden bir okul. yedi yıldır da çocuklar başka mahallesi olan bir okulda eğitim görmektedir. Ve e, fiziki koşulları da hiçbir şekilde uygun değildir. yedi yıldır teslim edil, aslında üç yılı arazi şeklinde kaldı, dört yılı da bekleniyor. iki bin yirmide bir imzalanan protokol var. iki yılda teslim edilmesi gerekiyordu. E, teslim edilemedi. Ve e, duyduğumuz birkaç haberler de var kulağımıza gelen, ne kadar doğru yanlış bilmiyoruz ama bu kadar yayılmasının e, doğru olduğunu düşünüyoruz. E, başka şekillerde de e, okulumuzu e, bize teslim edilmeyeceğini duyduk. Başka okullara verileceğini duyduk. O yüzden bugün burada e, haklı sesimizi duyurmak istiyoruz.
Ee, okulumuzun herhangi bir giriş kapısı yok maalesef. Biz e, misafir olarak gittiğimiz ortaokulun araç giriş çıkışlarından okula giriş çıkış yapıyoruz. Bizim okulumuz dağıldığı zaman e, onların beden dersleri oluyor. Biz onların beden derslerini bölerek oradan geçmek zorunda kalıyoruz. Onların toplarına küçük çocuklarımız maruz kalıyor maalesef. E, o yüzden okulumuzun herhangi bir giriş çıkış kapısı ve güvenliği söz konusu değildir.
Okulumuzu istiyoruz. Küçük bir tane kardeşi var. O da burada okusun istiyorum. Yani her çocuğun da güvenliğe ihtiyacı var tabii. O yüzden bu okulun açılmasını istiyorum. Bay bay.
Okulumuza maruz kalıyoruz. En kısa zamanda taşınmak istiyoruz. Okulumuzu geri istiyoruz. Bizim de okulumuz hakkımızdır. Okulumuzun buraya taşınmasını istiyoruz.
O, okulumuzda spor salonu yoktur. Okulumuzda güzel faaliyet yapabileceğimiz bir okul istiyoruz.